Merhabalar. Kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi üç kenar iğne oyası yapılmış mevlüt örtülerini ve diğer çeşitlerimi sizlere göstereyim. Her rengi, her çeşidi tek tek göstereyim. Bunlar <clears throat> yüz kırk santime yetmiş santim eninde boyunda hazırlanmış mevlüt örtüleridir. İster çeyizinize, ister kullanmalık, gerçekten hepsi birbirinden şıktır. Burada gösterdiklerim tek kenar yapılmış ağır işleme yelpaze modeller. Gördüğünüz gibi birçok rengini, çeşidini hazırlıyoruz. Bakın uçlar tamamen el işi, iğne oyasıdır. Kendi emeklerimle hazırladığım ürünlerim. Üzerine buradaki nakışları da kendimiz hazırlıyoruz. Ama makinayla işleniyor buraları. Fakat işlemesi gerçekten zordur. Tamamı el işçiliği olan bu ürünlerde istediğinizi sipariş edin. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş edebilirsiniz. Az sonra size <clears throat> burada üç kenarlı olanları da göstereyim. İsterseniz bunlardan bohçalar hazırlayabilirim. Gelin bohçası, damat bohçası, kayınvalide bohçası, kimin için ne isterseniz onu hazırlayabilirim. Ürünlerimin devam parçaları vardır. Pembe bir bohça istiyorsanız pembe lif, pembe mevlüt örtüsü, pembe patik, nevresim, pike, seccadesi ya da mor, fark etmez. Siz hangi renkte bir bohça isterseniz ben hepsini hazırlarım, size gönderirim. Hemen kargoya veriyorum. Dünyanın her yerine kargomuz var. Bakın çok şık bir pudra model. Nasıl da ışıl ışıl yanıyor. Biraz sonra da size buradaki üç kenarlıları göstereyim. Şu grubu bitirelim. Burada krem, çok tatlı bir gül kurusu, açık gül kurusu pudra rengi üzerine işlenmiş. Gerçekten şık modeller. Her zaman istediğiniz, beğendiğiniz renkler. Nakışların nasıl güzel olduğunu, iplerinin, kumaşının nasıl kaliteli olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Bilen müşterilerim artık biliyor. Gerçekten çok memnun kalıyorlar ürünlerimizden. Siz de istediğinizi sipariş edin. Burada altın sarısı yelpazeden altın sarısı seccademle süper takımlar yapıyorum. O yüzden dört tane hazırladım gördüğünüz gibi. Şimdi de size üç kenar iğne oyası olan örtülerimi göstereyim. Buradakiler yine aynı yüz kırk veya yüz kırk beş santime yetmiş yetmiş beş santim eninde boyunda ve bunlar hepsi üç kenar iğne oyası yapılmıştır. Bakın üç kenarlıların renklerini siyahla başladım. Bu şekilde çok güzel bir sarımız var.
Yine krem üzerine kiremit rengi. İstediğinizi seçin. Gördüğünüz gibi ekru üzerine gül kurusu, yine bir siyah yazma. Burada gösterdiklerim şu grupta olanların hepsi üç kenar el işi iğne oyası yapılmış olan modeller ve tane beş yüz lira. Bakın çok şık bir mavisi. Mavi her zaman isteniyordu. Mavi kanevçeli seccadelerimle çok şık takımlar oluyor. Yine gül kurusunun farklı bir modeli. Sarısı ve son olarak gül kurusuna gül kurusu işlenmiş bir modelim. İstediğinizi sipariş edin. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek size süper ürünler hazırlamaya devam edeceğim.